Arkadaşlar canlı yayına hoş geldiniz. Uzun süre sonra canlı yayın açıyorum.
Arkadaşlar
Canlı yayına hoş geldiniz. Burada da yayını açalım. Ben Telegram'da da paylaştım. Sağ olun, hoş geldiniz, iyi günler. Uzun süre ardından canlı yayın açtım. O yüzden acemilik yaparsam cidden kusura bakmayın. İlk yayınım yani birkaç aydır canlı yayın yapmıyorduk. Bugün itibariyle canlı yayınlarda başlıyoruz. Yani videolar olsun. Şu anda yeni sekmede açtığım için reklam da çıkıyor bu TradingView sitesinde. Onları da kapatmaya çalışacağım. Sizler ne yapıyorsunuz? Kazançlar nasıl? Ben ilk başta piyasayı bir yorumlamaya çalışacağım. Yani Bitcoin'de şu anda otuz bin dolara az önce açmıştı. Yeni de yirmi dokuz bin dokuz yüz dolara geriledi. Tabii bu bölgelerde büyük alım satım olması normal. Mesela baktığımızda e, günlük grafikte eskiden şu bölgede bakın on iki Nisan tarihinde iki ay öncesinde yine bu bölgeye çıkmıştı ve buradan bir düşüş sağlamıştı. Buradaki düşüş oranına bakacak olursak yaklaşık yüzde yirmilik bir düşüştü. Bu düşüşünü gerçekleştirdikten sonra yeniden yükselişlerini yaptı. yirmi dokuz bin dokuz yüze kadar çıkmayı başardı. Şimdi buradan neden satışıyor? Yani bazı yatırımcılar otuz bin dolar çıktıktan sonra tabii kar satışlar yapacaklar. Bunları yapmaları çok normal. Çünkü adamlar biliyor ki burada bir direnç bölgesi var. Çoğu yatırımcı satacak. Diyor ki ben de yatırıp satayım. Satışı yaptıktan sonra yine düşerse alırım mantığıyla ilerleyenler var. Tabii uzun vade yatırımlar yapanlar da var. O yüzden dolayı şu anda burada bir ayı boğa mücadelesi olduğunu görmekteyiz. Bu arada yayın nasıl arkadaşlar? Onu da yazarsanız çok sevinirim. Çünkü kalite iyi mi şu anda? Mesela şu anda bin seksen p ve bin dört yüz kırk p gösteriyor yayını.
Şu an kalite iyi olması lazım. Ben de ekrandan bakıyorum şu anda. Onu da yazarsanız isterseniz devam edelim. Şu anda altcoin'lere baktığımızda bakın altcoin'lerde de yüzde beş, yüzde üçlük yükselişler var. Bunun sebebi de aslında yani mesela e, Bitcoin yüzde beş yükselmiş bugün. Dominance'da yüzde bir buçukluk bir yükseliş yapmış. Yani bu dominansın böyle yukarı hamleler yaptıkça altcoin'ler biraz daha yatay seyir yapabilirler. Yani şu dönemde e, Bitcoin'in yükselmesi daha olumludur. Mesela çoğu arkadaşımız benim bildiğim kadarıyla çoğu kişi Bitcoin tutmuyor. Yani genelde e, altcoin'lerde beklemedeler. Mesela Mana Coin'de, Ethereum Coin'de, A D A Coin gibi coin'lerde beklemeler yaşanmakta. E, şu anda bu beklemelerden dolayı ilk başta Bitcoin'in yükselişi olur. Yani biz bir boğa döngüsü bekliyorsak boğa döngüsünün olması için ilk başta Bitcoin'in yükselmesi gerekiyor. Bitcoin yükselişini gerçekleştirdikten sonra biraz dominansın yatay seyrini görürüz. E, dominansın yatay seyri olduktan sonra altcoin'lerde de rally görürüz. Ama altcoin'lerde rally görmemiz için biraz daha erken olduğunu düşünmekteyim. Yani en azından Bitcoin e, bir tahtına ulaşsın. Yani şu anda mesela eski hareketlere bakalım isterseniz. Mesela Bitcoin'in tarihine de bakacağız tabii. Bitcoin eskiden ne yapmış, şu anda ne yapabilir gibi yorumlar da yapmaya çalışacağız. Mesela eski boğa sezonlarına baktığımızda ilk başta mesela çok eski örnekler vermeye çalışacağım. üç yıl öncesinden Bitcoin mesela burada rallisini gerçekleştiriyor. Bakın bu bölgelerde biraz daha yatay ve düşüş dönemi oluyor. Ama bu yatay düşüş sürecinde altcoin'ler rallisini yapmaya çalışıyor. Mesela bu dönemde altcoin'ler biraz daha iki katına, üç katına çıkış seyirleri görmekteyiz. Bunun sebebi de aslında Bitcoin'den çıkan paralar biraz daha altcoin'e geçmeye başlıyor. Bu altcoin'e geçtikten sonra yeniden yükselişleri görmekteyiz. Yani buradaki yükselişin esas amacı bundan dolayı olmakta. Yani dominanstan çıkan para altcoin paritelerine girmekte. Yani zaten mesela burada Ethereum dominans var. Mesela Bitcoin'den çıkan para ilk başta nereye gider? Ethereum gibi coin'lere gider. E mesela Ethereum'a baktığımızda Ethereum'da düşüş görüyoruz. Bakın bugün itibariyle hatta son üç dört gündür kırmızı mum atmakta. on dokuz virgül seksen altıya kadar düşmüş. Ama Bitcoin dominansa bakıyoruz, sert sert çıkıyor. Bunun sebebi aslında çok belli. Altcoin'lerden çıkan para şu anda Bitcoin'e girmekte. Bu piyasa için olumlu mu? Yani altcoin tutan arkadaşlarımız ya da Bitcoin tutan arkadaşlarımız için olumlu mu? Tabii ki de olumlu. Çünkü Bitcoin'in yükselmesi altcoin'ler için her halükarda olumludur. Çünkü Bitcoin yükselince altcoin'ler yatay seyrini korur. Bazen yüzde bir, yüzde ikilik düşüşler görürüz Bitcoin çok sert çıkarsa. Bitcoin sert çıktıktan sonra bir yatay seyrini yaparsa altcoin'lerin de rallisini görürüz. Şimdi Bitcoin'i değerlendirelim isterseniz. Çünkü Bitcoin'in hareketine göre altcoin'ler de kendi hareketini yapacaktır. Bizim kritik direnç bölgemiz otuz bir bin dolar bölgesi olacaktır. Neden otuz bir bin dolar? iki ay öncesinde bu seyre çıkmıştı. Burayı kıramamıştı. Yani bizim en azından Ee, şöyle çekebilirsek. Şu anda yeni sekmede açtığım için arkadaşlar şu anda analiz ayarlarım yok. Yani burada otuz bir bin dolar bölgesi var. Buradaki bölgenin üstüne günlük mum kapanışlar görürsek olumlu olacaktır. Telegram kanalında da böyle bir e, kırılım olursa paylaşım yapmaya çalışacağım. Bakın chat'e Telegram kanalına atabilirim isterseniz. Telegram'a gelmeyi unutmayın. Hemen şöyle atayım isterseniz. Çünkü Telegram kanalında anlık paylaşımlar yapmaya çalışacağım. İşte şuradaki e, destek direnç kırıldı diye. Şu anda linke tıklanıyor. Evet, ben denedim. Linkten katılabilirsiniz Telegram'a. Burada Telegram'da anlık paylaşımlar yapmaya çalışacağım. Videolarla da paylaşım yapmaya devam edeceğim. Mesela Shiba Coin, e, çoğu takipçimiz Shiba Coin'i do-, do-, diyordu. E, Shiba Coin'in dominansında düşüş var. Mesela biz Shiba Coin'in analizini yapıyoruz ama dominans da bizim için çok önemli. Dominans demek market hakimiyeti demek. Yani market hakimiyeti ne demek oluyor? Şimdi kripto para piyasasında diyelim ki yüz birim para var. Yani bir miktar para var ama biz o parayı yüz birim olarak düşünelim. yüz birim para varsa yüzde sıfır nokta otuz dokuzu Shiba Coin'de. Bu yüz bin, yüz bir paranın elli biri Bitcoin'de, elli bir nokta elli dördü Bitcoin'de. En büyük yükselişlerini yaptığı dönemde Bitcoin'de ne kadar vardı? Mesela iki bin yirmi bir yılında Bitcoin yüzde yetmiş dörtleri görmüştü. Bakın şu bölgeye dikkatli bakalım. Ee, Bitcoin'in şöyle bir düşüş süreci var değil mi? Dominans düşüşü. Yaklaşık kırklara kadar düşüyor. Şu kırk değil de yaklaşık altmış elli bölgeye düşerken altcoin'ler bu bölgelerde rally yapıyorlar. elliden düşmeye başlayınca da yavaş yavaş ayı sezonu başlamaya başladığı dönemler. Yani aslında bizim bunlar yaşamamızın sebebi Bitcoin'deki hareketlerden dolayı diğer altcoin'lerin de etkilenmesi. Tabii Bitcoin tüm hakimiyeti elinde bulunduruyor. Mesela yarısı Bitcoin'de şu anda. Bitcoin'in dominansı böyle yükselmeye devam ederse olumlu olacaktır. Çünkü ralliler nasıl başlıyor? Mesela üç dört yıl önceki ralliye baktığımızda iki bin on sekize. Bakın yıllar o kadar hızlı geçiyor ki iki bin on sekiz beş yıl önce de kalmış. Ya şu anda ben iki bin on sekiz kaç yıl önce diye sorsa üç yıl diyecektim. Ama şu anda iki bin yirmi üç yılındayız. Yıllar da hızlı geçiyor. Şu an beş yıl önceye baktığımızda iki bin on sekizde dominans otuz yedi iken yetmiş dörde çıkıyor ve Bitcoin'de de rekorlar geldiği dönem. Yani Bitcoin'de o zamanlar altı bin dolardan altmış beş bin, altmış dokuz bin dolarlara kadar çıkmayı başarıyor. Yani yeniden Bitcoin'de bu aynı hareketi görmek durumundayız. Mesela eskiden bu yükselişini yapmıştı. Şimdi yeniden bu yükselişini yapmaya hazırlanıyor gibi duruyor. Bu yükselişini yaparsa Bitcoin tüm parayı kendinde bulunduracaktır. Bitcoin'de bu hareketi yaptıktan sonra altcoin'lerin analizini de gerçekleştireceğiz. Yani altcoin'lerde böyle hareketlerini gerçekleştirirse bizim için olumlu olacaktır. Şimdi bir yayını kontrol edeyim arkadaşlar.
Şu anda kalite iyi gibi duruyor değil mi? Evet, yorumlarımıza devam edelim. Şimdi Shiba Coin'e bakalım isterseniz. Çünkü Shiba Coin bizim için önemli. Yani çoğu kişi Shiba Coin'i tutmaya devam ediyor. Shiba Coin'in yorumları önemli. Biz sekiz yüz bölgesine dikkat çekmiştir. İsterseniz biraz şeylere bakalım. Mesela bu bölgede neyimiz var? M A ellimiz var. M A elli ile M A yirmi. Buradaki e, yerleri kırması gerekiyor. Bunlar hareketli ortalamalar. Yani buradaki hareketli ortalamalar ne anlam ifade ediyor derseniz ilk başta şunu kapatalım. Buradaki adımlar bize dirençleri gösteriyor. Mesela eski hareketlere baktığımızda mesela Shiba Coin burada ilerlerken bakın şurada bir kırmızı mum atmış. Nereye kadar? Kırmızı çizgiye kadar. Yani yaklaşık M A yirmiye kadar. M A yirmiye kadar attıktan sonra orada satışlar gelmiş. Yani bu adamlar neye göre satıyor, neye göre alıyor? Ya buradaki kırmızı mum, yeşil mumlar ana sebebi ne? Adamlar buradan göstergelerden bakıyorlar işte. İndikatörlere. İndikatörler al mı diyor, sat mı diyor. Ya burada binlerce indikatör var. Siz istediğinize bakabilirsiniz. Ben yaklaşık on on beş tane kullanıyorum indikatör. O indikatörler de çok güzel çalışıyor. Bazen çalışmadığı durumlar oluyor. Tabii indikatörler tamamen yüzde yüz aynı doğru sonuçlar veremez. Zaten öyle bir şey olsa herkes zengin olur. Hiçbir indikatör yüzde yüz doğru sonuç veremez. Ama şöyle yüzde elli, yüzde altmış oranında doğru sonuç verenler var. Hatta yüzde yetmişi gören sonuçlar da var. Tabii böyle bir olasılıkla baktığımızda indikatörleri de es geçmemek lazım. İndikatörler ne diyor? E, teknik analiz, temel analizler ne diyor? Yani aslında başı çeken bunlar. İndikatörler, teknik analiz. Daha da önemlisi haberler. Yani piyasa sosyal medyada vesaire, e, YouTube'da, Instagram'da doğal olarak reklamı yapılması gerekiyor bir boğa sürecinden bahsedecek olursak. E, bu boğa sürecinden sonra yeniden yükselişlerini yapacaktır. Yani bizim boğa sürecini tamamlamamız için e, yükselişleri tamamlaması gerekiyor. Yani bu turuncu çizgiyle gördüğümüz bölgede ne var? M A elli bölgesi var, M A yüz, M A iki yüz bölgeleri var. Buradaki dirençler kritik olacaktır. Mesela eski hareketlere baktığımızda bu bölgelerde kırılım yapamadıktan sonra bir yatay seyrini tamamlıyor. Sonra bir düşüşe geçiyor. Yani buradaki düşüşlerin ana sebebi, e, buradaki indikatörlerden dolayı. Şimdi biraz da Bollinger Bandı'na bakalım. Bollinger Bandı da üst ve alt bantlar göstermekte. Biraz uzatarak anlatmaya çalışıyorum. E, teknik analiz eğitimi açısından. Ya bazı YouTuber'lar bunu mesela katıl üyelerine özel teknik analiz anlatıyor. Ben de sizler faydalanın diye teknik analizleri de canlı yayında ücretsiz olarak paylaşmaya devam ediyorum. Yani elimizden geldiği kadarıyla. Daha fazla eğitim isterseniz yorumlarda falan yazabilirsiniz. Destek olmak isterseniz bu arada like atıp paylaşmayı unutmayın canlı yayını. Şimdi Shiba Coin'e baktığımızda Bollinger Band'ın orta bandını kırmak üzere. Yani bu Bollinger Bandı diyor ki buradaki orta band kırılırsa Benim şu kadarlık bir yükseliş hakimiyetim olabilir. yüzde on sekizlik bir yükseliş. Tabi bu yüzde on sekizlik yükseliş bir anda olmuyor. Mesela direkt buraya atmıyor. Nasıl oluyor biliyor musunuz? Eski hareketlerden örnek verelim. Biraz daha Shiba Coin'in yatay olmadığı süreçlerden örnek verelim. Çünkü yatay süreçlerde bildiğiniz üzere belli hareketler yapmıyor. Bakın Shiba Coin'e biraz şöyle örnek vermeye çalışayım. Hatta düşüşten örnek vereyim. Bakın Bitcoin, pardon Bitcoin diyorum. Shiba Coin buradaki bölgesinde kaça çıkıyor? bin dört yüze. Hatta Bollinger Bandı üst bandını da bile aşıyor. Ama mesela burada orta band kırıldığında diyor ki Shiba Coin, ben buradan düşmeye devam edeceğim diyor. Yani kendisi Bollinger Bandı kırdıktan sonra biz de sözlü olarak konuşuyor bildiğiniz. Yani Bollinger Bandı'nın ortasını kırdım, alt banda düşme potansiyelim var. Ve yaklaşık yüzde on yedilik bir düşüş yapıyor. Bollinger Bandı burada doğru bir tahmin yapmış. Tabii doğru veya yanlış tahmin e, olasılıklar vardır. yüzde yüz doğru sonuç veremez hiçbir analiz, teknik analiz. Bunu da aklımızdan çıkartmayalım. Şimdi Bitcoin'e dönecek olursak Bitcoin daha kritik. Yani şu anda altcoin analizi yapmamız biraz daha mantıklı kalmıyor arkadaşlar. Onun sebebi de yani piyasa Bitcoin bazlı ilerliyor. Böyle deyince de bazı arkadaşlarımız şey zannediyor. Sadece Bitcoin olarak ilerliyor. Ee, Bitcoin alsak daha iyi olmaz mı diye düşünüyorlar. Aslında o piyasa öyle çalışmıyor. Piyasanın mantığını anlatmaya çalışayım size arkadaşlar. Şöyle oluyor aslında. Bitcoin mağazanın vitrin mankeni gibi. Yani örnek doğru oldu mu bilmiyorum ama mağazanın vitrin mankeni gibi. Mesela siz sokakta dolaşırken bir mağaza görüyorsunuz. İlk başta ne dikkatinizi çeker? İşte ismi, dış görünüşü falan, vitrinlere dikkat çeker. Sonra siz beğenirseniz mağazaya girersiniz. Mağazaya girdikten sonra kıyafetlere bakarsınız. İşte o içerideki kıyafetler, altcoin'ler, vitrin mankeni, işte o dıştaki tabela vesaire, o da Bitcoin arkadaşlar. Yani Bitcoin yükselirse vitrin mankeni o kadar güzel gözükür. İnsanlara işte sosyal medyada reklamlar yapılır. İşte Bitcoin şu kadar yükseldi. Bir hafta önce yüz bin dolar yatırsaydınız şu anda iki yüz bin dolar diye reklamlar yapılırsa adamlar içeri girerler, kıyafetlere bakmaya başlarlar. Kıyafet, pantolon, gömlek vesaire. Yani altcoin'e bakmaya başlarlar. Yani böyle bir örnek vermek istedim piyasayı anlatma açısından. Piyasada böyle işlemekte. Yani insanlar ne kadar beğenirlerse daha içeriye yatırımcılar gelir. Yatırımcı girmesi de bizi olumlu etkiler. Yani bizi olumlu etkilemesi ne demek? Piyasalarda yükselişler görürüz. Tabii bu yükselişler hem yükseliş hem düşüş olacaktır. Bunlar çok olağandır. Mesela biz direkt şöyle yeşil mum göremeyiz. Bunlar kademeli çıkış, kademeli satış bölgesinde olacaktır. Mesela eski hareketlere baktığımızda Adamlar mesela şöyle bir sert yükseliş yaptıkları gibi. Tabii bunlar aylarca sürüyor bu yükselişler. Bir iki dakikada gerçekleştirmiyor. Hatta şu an günlük grafikteyiz. Adamlar böyle yükselişi gerçekleştirdiği gibi böyle bir düşüşü de gerçekleştiriyorlar. Bunu da unutmamak lazım. Yani adamlar bu düşüşü gerçekleştirdi değil mi? Bu yükselişi de yaşatacaklardır. Yani piyasa sonsuza kadar ayı olacak gibi düşünceler var. Ve piyasayı adım adım takip etmekteyim. Yani sadece piyasayı e, TradingView'den değil, yani sosyal medyadan da takip etmek gerekiyor. Yani burayı e, para babalar oynatıyor piyasayı. Bu para babalar oynatıyorlar ama kimler sayesinde oynatıyorlar? Yeni gelen yatırımcılar, yani küçük sermayesi olan yatırımcılarla oynatıyorlar bu piyasayı. Yani bura psikolojik bir piyasa. Sizin psikolojinizi ölçüyorlar. Hatta onun hakkında bir resim vardı. Mesela adamlar küçük yatırımcının psikolojisini ölçüyorlar. Burada bir yükseliş olduğunda küçük küçük yatırımcılar daha fazla girmeye çalışıyorlar. Mesela bu altmış dokuz bin dolar çıktığında ben bu piyasada yaklaşık beş yıldır bulunmaktayım. Hep yükselişlerde olan şey şudur. Sosyal medyada vesaire şu paylaşılır. İşte geçen hafta yüz lira yatırsaydınız şu anda yüz bin olacaktı vesaire diye paylaşılır bu yükseliş dönemlerinde. İşte Ali, Mehmet hep buraya girerler piyasaya. Buradan yatırırlar, düşmeye başlar. Bu niye böyle oldu diye sorgulamaya başlarlar. Bu piyasa böyle işliyor. Yani bu para babaları yatırımcının psikolojisini ölçüyorlar. Nerede daha fazla alım yapıyorlar, nerede daha fazla satış yapıyorlar. Adamlar bunlar zaten takip edebiliyorlar. Nasıl takip edebiliyorlar? Mesela cüzdan adreslerini kontrol ediyorlar. Öyle cüzdan adresi var. Bunun hakkında detaylı bir analiz videosu da yapabilirim. YouTube'a koyarım. Mesela sekiz dakikalık, on dakikalık bir video yaparım. Bu adamlar nasıl kontrol ediyor diye. O adamların stratejisi şöyle. Mesela bir Bitcoin'in üzerindeki cüzdanlar var. Yani bir Bitcoin'den fazla tutan cüzdanlar var. Bir Bitcoin'den az tutanlar var. Artık balina dediğimiz evreler beş bin Bitcoin'in üzerindeki miktarlara ulaşmış kişiler. Yani bunlar balina oluyor. bin Bitcoin, iki bin Bitcoin ya da yüz Bitcoin, bunun üstündeki adamları inceliyorlar. Bu adamlar ne yapıyor? Alıyor mu, satıyor mu? Neler yapıyorlar diye. Bunlara göre piyasayı düzenliyorlar. Yani piyasayı düzenliyorlar ne demek? Yükselişlerini, düşüşlerini falan hepsini kendileri ayarlıyorlar. Bunları ayarladıktan sonra genellikle küçük yatırımcı büyük kayıplarla yaşıyor. Tabii hepsi kaybediyor diye bir şey yok. Yani yüzde yetmişini yüzde sekseni kaybettirdikten sonra aralarından sıyrılanlar da oluyor. Yani karını alıp e, kaçanlar da o zamanlar kazanmış oluyorlar. Tabii şu anda öyle bir süreçte değiliz. Biraz daha yatay seyirlerdeyiz. Mesela Bitcoin ve altcoin'ler tamamen boğa sezonuna ne zaman dönebilir? Şu efsane gibi anlatılan işte altcoin'ler on katına çıktı, elli katına çıktığı dönemler. Bunlar tabii hayal ürünü değil arkadaşlar. Bunlar olmuş şeyler. Yeniden olacak mı? Tabii ki de olacak.
Ne zaman olacak diye soracaksanız tam bir net tarih veremeyiz ama Bitcoin'in tarihine baktığımızda, yani her olayda tarihimizi es geçmeyeceğiz. Tarihe bakacağız. Bitcoin'in analizine baktığımızda mesela iki bin on yedi yılı Bitcoin burada boğa döngüsünü yaşamış. Ne kadar süreç düşmüş? Bakın eski seviyesine ulaşması bin seksen gün sürmüş. bin seksen gün yaklaşık bir yıl üç yüz altmış beş günse üç yıla tekabül eder diye düşünmekteyim. Yani üç yüz altmış beş ile üçü çarpsak bin doksan beş civarı bir şey yapması lazım. Yaklaşık üç yıl süründürmüş burada adamlar. Yani burada üç yıllık bir ayı sezonu yaşanmış. Biz ne kadar süreçtir düşüyoruz? Hemen şu altmış dokuz bin dolardan bakacak olursak yaklaşık beş yüz doksan gün var. Ama aslında buradan almak da doğru olmayabilir. Şuradan alsak altmış dört bin seviyesinden alsak. Çünkü burada bir olaylar olmuştu. O yüzden bir de altmış dört bine bakalım. altmış dört bine göre bin günden hesaplayan bin gün on sekiz Ocak iki bin yirmi dörde denk geliyor. Şuradan alsak bin gün ne zamana denk geliyor? Yaklaşık beş Ağustos iki bin yirmi dört. Yani bu grafik diyor ki tabii eskisi böyle oldu diye bu da böyle olacak diye bir şey yok tabii ki de. Yani Bitcoin burada bin gün sonra boğa sezonuna başlamış. Yine illa bin gün sonra olacak diye bir şey yok. Belki e, yedi yüz gün geçmesinden sonra olacak. Şu anda beş yüz doksan sekiz gün olmuş. Şu anda baktık. beş yüz doksan sekiz gündür aralıklı düşüşler olmuş. Bu düşüş tabii ki direkt böyle olmamış değil mi? Kademeli bir düşüş gerçekleştirmiş. Yine yükselişini böyle yapacaktır. Yani ama bu grafiğe göre eski hareketlere baz alırsak iki bin yirmi dörde yakın evrelerde boğa sezonunun geleceği öngörüsü var. Tabii eski hareketler gibi olursa. Mesela bu eski hareketler daha da erken olabilir arkadaşlar. Yani buradaki boğa sezonu kim başlatmıştı? Zaten Bitcoin boğa evresine geçmeye yakındı. Bu döngüyü de hatırlıyorum. Elon Musk tweetler paylaşıyordu. İşte Bitcoin tweet olarak atmıştı Bitcoin'i. Sonra Dogecoin'e yönelmişti falan. Boğayı aslında Elon Musk tetikledi diyebiliriz. Ve Elon Musk'ı tetikledikten sonra diğer ünlüler de Bitcoin'i paylaşmaya başladı. Burayı da bir tetikleyen olacaktır arkadaşlar. Yani illaki tetikleyenler olacaktır. Ya pi-, piyasa şunu öğretti aslında. Buradaki yükseliş döneminde çok olumlu o haberler gelirken, yani şu anda yeni yatırımcılar varsa onları da anlatmaya çalışıyorum. Eskiler varsa da hatırlatmaya çalışıyorum.
Bu eski hareketlerde ne olmuştu? Çok olumlu haberler geliyordu. İşte şu ödeme yöntemi olarak kabul etti, şirketler kabul etti vesaire diye yükselişler başlamıştı. Düşüş döneminde ne oldu? İşte Çin kripto para piyasasını yasakladı, Bitcoin'i yasakladı. E, madencilikleri durdurdu vesaire. Moğolistan'dan falan haberler geldi. Böyle düşüşler oldu değil mi? Bu yükseliş olduğu dönemde de arkadaşlar, yani buraya imzamı atarım bu sözüme. Yine ünlüler falan vesaire ülkeler diyecek ki işte Bitcoin şöyle olumlu, biz madencilik yapacağız falan vesaire, böyle diyecekler, yükseltecekler. Bu adamlar bunu niye yapacaklar? O adamların da Bitcoin'i var arkadaşlar. Yani Bitcoin'leri olduğu için çoğu ülke Bitcoin tutuyor. Yani bunları resmi söylemek zorunda değiller. Ben Çin'in Bitcoin tuttuğuna inanıyorum. Çin bunu söylemiyor. Kötü haberler yayıyor. Daha da alttan almak için arkadaşlar. Yani bunlar size hayal gibi gelebilir ama e, koskoca ülke bunu Bitcoin'de de değerlendirebilir. Zaten ideolojisi de e, Çin'in Bitcoin'e yönelme konusunda olumlu olduğunu düşünüyorum. Yani en azından Bitcoin en çok hangi ülkenin işine yarar? Bence Çin'in, yani Amerika'dan, Avrupa'dan ziyade Çin'in işe yarayacağını düşünmekteyim. Bu yükseliş dönemleri de gelecektir. Yani adamlar mesela altmış dokuz bin dolar çıkıyor değil mi Bitcoin? Burada olumlu haberle yaysalar ne olacaklar? Küçük yatırımcılarla birlikte kazanacaklar. Yani bu balinalar kimi yiyerek daha da büyük olacaklar? Küçük balıklar. Yani çizgi filmlerde de falan vesaire, animasyon filmlerinde de görüyoruz arkadaşlar. Yani bu büyük balinalar nasıl büyüyorlar? Küçük balıklar yiye yiye büyüyorlar. Ya burada hangi küçük balığı yiyecekler altmış dokuz bin dolarda? Herkes içeride. Kimse yiyemezler. Düşürdüler ki yani küçük balıklar sattırdılar. Yani küçük yatırımcılar sattırdılar. Ve yeniden yükselişlerini gerçekleştirdiğinde onlar da para kazanacak. Küçük yatırımcılar girmeye başlayacak. Küçük yatırımcılar e, öyle max zirvesine ulaştığında, yani eski boğadan ziyade eski boğada giren küçük yatırımcılara oranla daha fazla küçük yatırımcı girdiğini gördükleri anda yeniden düşüşe geçirecekler yani piyasayı. Böyle bir döngü içerisinde olacağız. Sadece özetle şunu anlatmak istiyorum. Sonsuza kadar bu süreç devam etmeyecek. Yani yükselişle düşüş olduğu dönemde olacak. Biz burada analize yapmaya devam edeceğiz. Ondan ziyade altcoin'lere de bakmaya devam edeceğiz. Bir su içeyim arkadaşlar. Yeniden devam edelim. Yayını da kontrol ettiğimde kalitesi de yüksek gibi görünüyor. Hoş geldiniz tekrardan.